Selam arkadaşlar. Karlı bir Brüksel sabahından hepinize günaydın. Bugün Brüksel'den Brugge'e doğru yola çıkacağım. Otostopçu damarlarım birden kabardı. Euro'nun da birazcık yirmi lira olması sebebiyle otostopla gideyim dedim. Bir de bayağıdır otostop yapmıyorum. Avrupa'da da çok yani u-, u-, biraz uygun olduğu için ulaşım otostopa çok fırsat bulamamıştım. Hazır fakirlik bu fırsat, fırsat bu fırsat deyip biraz otostop çekeyim dedim. Şimdi Brugge'e doğru gideceğiz bakalım. Bir saat falan deneyeceğim, olmazsa artık yani yürüyerek giderim falan diyormuşum. <laughs> Yok, o kadar da değil. Artık bulacağız bir çaresini. Hadi bakalım. Deneyelim. Arkadaşlar, Marius sağ olsun <laughs> beni aldı. Bir yere kadar bırakacak. Then we will continue, I will continue alone. <laughs> Donuyordum vallahi, iyi oldu. Arkadaşlar, ilk başta korktum otobanın ortasında kimse alacak almayacak falan diye ama Timothy sağ olsun beni aldı. Onunla <laughs> devam ediyorum otobanın ortasında böyle. İnşallah bir kazasız belasız. Hızlı hızlı aldı yani, bir iki dakika içinde falan. Yeni bir araba buldum ama arabalar yandan vızır vızır geçince korkuyorum bir de. Eğer <laughs> yasaksa <laughs> polislerden euro cinsinden ceza yersem, yani yüz euro ceza yersem on beş euroluk bileti almamak için otostop çekmeye değmeyecek olacak. İnşallah öyle bir şeyle karşılaşmam. Yani tekrar görüşürüz. Sağ olsun beni benzin istasyonu gibi bir yere getirdi. Burada bir tuvaleti muvaleti bir halledelim. <laughs> Daha güvenli o otobanda birazcık stres yaşadım. Lan dedim nasıl çıkacağız buradan falan. Onun heyecanıyla video çekmeye fırsat bulamadım. Ama bundan sonra Brugge'e devam. İşlerimi hallettim içeride şimdi. Çık bu parkın dışına doğru gidelim. Sonra Brugge'ümüze devam edelim. Arkadaşlar, benzin istasyonunun dışında iki dakika falan bekledikten sonra Carlo, thank you Carlo, he picked me <laughs> up and I, I am continue to Bruges.
Um, so Bruges was very important for Flanders, uh, and you have to imagine in the ten, uh, thousand, between thousand, thousand two hundred, was one of the one of the biggest cities also of the whole uh, Europe. So whole Europe.
Whole Europe, it was wow.
It was the big. It was not one. It was the biggest city of all Europe. They came very, very rich with linen and with, with wool, and they did trade over the whole world. So there's proof about that. They did trade with Turkey, with Russia, with Persia, with uh, Asians. So it was, was actually a world-to-world city. And Bruges went down as, as a big city when the beach uh, uh, came farther and farther away. So actually they have a problem in Bruges. Uh, the harbor uh, has more and more sand and sand who was coming in from the beach. So the big boats cannot come in anymore. And that's why you have many years later Antwerpen who come actually a very big city, because Antwerpen take it actually over from Bruges.
Oh, <laughs>
This is in a very, very short the history between that uh, two, uh, two cities. But you have to see Bruges really as a world, world city.
thank.
It was bigger than London, was bigger than Paris, was bigger than, let's say, any city in uh, Germany or, or, or I think even was bigger than in Istanbul at the time.
It can be.
Yeah. Very, very rich, very, very rich city.
Uh, what about its architecture? You know it?
It's uh, but the, no, the, the most of the old architecture is gone. In Bruges, the very really middle evil, uh, middle, uh, mid, midfield, if we say that in English, has gone. Uh, but no, the architecture the who is now in Bruges is actually built from the people, the same people who built Venice and Firenze.
Venice, wow.
Yeah. That's why they call it also the Venice in Europe.
Oh, <laughs> yeah.
Small Venice in Europe.
Yeah.
They call Bruges like that, because you also have the water like in Venice and the things like that. But it's actually the rich people from Venice later who built allee, the new Bruges, the, the most of the buildings.
For my hometown in Turkey, we call it Turkish Venice.
Yeah, yeah.
<laughs> As a, uh, but we have only a river for, to.
Yeah. But it's, it's small, but very, very nice. You will see. Very nice.
Uh, I like small and cute cities.
That's what it is.
The, the, it, it is still third biggest harbor now.
Uh, Zeebrugge. Yeah. No, the, the, the together with Antwerpen.
Antwerp.
So Zeebrugge and Antwerpen are together. Actually, it is one.
Ah, they, they use it together.
They use it together. And we are the Zeebrugge is the biggest harbor in Europe.
Zebra.
Everything has to do with cars, oil, gas. Um, yeah, cars, oil and gas. So all the cars uh, who go to Asia or from that, they all pass to Zeebrugge almost. All the Teslas for Europe will come first and first to Zeebrugge, And from Zeebrugge also the gas.
They come first. Zebrugge.
That's a little bit why we have that problem with Russia, because all the Russian gas come in uh, Zeebrugge actually.
Gases also came from Russia.
Yeah, and then Antwerpen is the biggest port.
Wow.
Everything has to do with containers. The big container ships, you know, this. Uh, and Rotterdam in Holland is bigger than Antwerpen, but what they exactly do, I don't know.
Yeah. Eh, is it bigger than Hamburg? Hamburg?
We also Hamburg is on the beach, is on the sea or not?
Yeah, yeah.
Yeah, yeah, they are bigger.
It's, it's no, no, north, oh, biggest.
Rotterdam is the biggest one of Europe. Uh, Antwerpen and Zeebrugge are the, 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 the third, the sec- second or the third one.
Uh, second, uh, okay.
Second, I think Antwerpen the second and Zeebrugge the third one.
Uh, I, I have been also in Rot- Rotterdam and uh, Hamburg.
You see it? Yeah.
I really like it Rotterdam because people are usually going only Amsterdam and they don't visit Rotterdam or, or other cities.
Here you see you have Bruges and they have Zeebrugge. You see with the boat.
Ah.
It's uh, spelled the same. Trustful people need. Look, that's Bruges. I'm gonna put you a little bit farther.
Wow. Okay, thank you. Carlo kankam sağ olsun beni merkeze kadar bıraktı. Ve bu kağıtta da Brüj şu an Marketplace'ten varmış bulunmaktayım. Sonunda vardık. Size de bir şöyle bir buranın en hani bu tarihi merkezi, bu meydan oranı, orayı biraz göstereyim.
Arkadaşlar şu caddeler şöyle gidişi falan beni etkiledi. Genel olarak mimarisi güzel. Ama bazı arkadaşlara bir yerden sonra Avrupa manisi, eh, hepsi aynı falan demeye başlıyor ama hepsinin bir detayı, bir kültürü, kültürel farklılıkları, detayları, ayrıntıları var tabii ki de. Ben de o kadar uzman değilim ama yani ufak değişik ruhsal dokunuşlarını hissedebiliyorsun. Şöyle geleneksel bir eczane deposu. Sanki bin sekiz yüzde yaşıyormuşçasına. Ben de yol yaşamak için yoldan çıkmam lazım sanırım. Carlo önerdi bu caddeyi bana. Bu cadde mi diğeri mi bilmiyorum ama bu cadde de güzel. Böyle devam edeceğiz biraz. Diğerine de bakalım. Böyle çok güzel bir bottle shop diye bir yer var. Şişeli şeyler satıyor sanırım. Bu cadde boyunca çikolatacılar, wafflecılar vesaire uzanıyor. Birkaç tanesini size göstereyim dışarıdan. Çok şatafatlı duruyor. İçeride de kimse yok. Korkuyorum o yüzden. <laughs> Böyle can canlı fantastik bir dükkan. Gerilimi azaltmak için sordum bir video çekebilir miyim diye. Direkt dükkana girdim, böyle güzellerinden bir tanesine size göstereyim istedim. Tasarımı vesaire. Böyle fiyat listesi var. Böyle şeker karamel şeklinde de satıyorlar. Tiramisu'lu falan var. Vay anasını. Burada beş al bir bedava. Gıygıda müzikten <laughs> telif yemeyiz. Gıygıda.
Bu caddenin sonunda da çikolatacılar devam ediyor. Ama yani o, o girdiğim dükkan kadar böyle cafcaflı bir dükkan daha göremedim. Oradan bir, bir kalıp, bir kare kalıp çikolatayı yüz gram civarı üç buçuk euroya satın aldım. Yani daha lokal gözüküyordu ve dükkan iyiydi. Adamlar iyi tasarlamış ve yani fiyatı da standart, marketten alsan da iki buçuk üç euroya falan yani. Carrefour'dan aldığın çikolata bile burada öyle. Birazcık buradan Türkiye'ye gideceğim. Türkiye için biraz çikolata aldım. Şu arkamda gördüğünüz gibi lale soğanları ekmişler bahçeye. Mantıklı bir seçim olmuş. Rengarenk rengarenk. Keşfedelim bakalım. Görelim. Buranın ne olduğunu bilmiyorum ama umarım üzerime saldırmazlar. Ne yapıyorsun lan burada diye. Kapı açıktı. Girdik. <laughs> Sekretertet falan diyor ya. Size ülkeyi her şeyiyle göstermeye çalışıyorum. Şimdi biraz da parkını göstereyim. Hafif bir yürüyüşe çıkayım dedim. Parklarda böyle. Şu an biraz yağmur çamur ama.